Sevgili dostlar, öncelikle herkeslere merhaba. Bugün günlerden salı, onuncu ayın yirmi beşi. Bakalım bugün hoşumuza giden neler var. Arkadaşlar her zaman şunu hatırlatmak istiyorum. Burada anlattıklarımız hiçbir şekilde tavsiye niteliği taşımaz. Al sat tut tavsiyesi değildir. Sadece kendimize notlardır. Teknik analiz eğitimi olarak da algılayabiliriz bunu. Herkesin kazancı bereketli olsun inşallah. İlk hissemiz Kordsa. Kordsa'ya yakından bir bakalım. Evet, Kordsa dün güzel bir hareketle e, tarihi bir zirvesini yeniledi ve şu anda önü açık bir alana giriş yaptı. Gayet de şık ve güzel duran bir grafiği var şu anda. Hacmine bakalım. Yani her şey şu anda teknik analiz yönünden baktığımızda Kordsa ben çok güzelim diyor. Yönü, önü açık gibi gözüken bir görüntü var. Ee, tekrar onaya gelmek isteyebilir. Onay fiyatı da altmış üç doksanlardır. Burası hem alım yerinde değerlendirilebilir hem de hemen, hemen az aşağısına stop koyarak e, kendimizi koruma altına alabiliriz. Yani günlükte altmış üç elli altının altındaki işlemlerde stop olmak kaydıyla, ama aynı zamanda altmış üç doksanda stop yeridir. Dün tavan yapmıştı kağıt. Belki geri çekilebilir. Belki de devam edebilir gidişine. Tabii ki onu biz bilemeyiz. Sadece görüntü olarak hoş ve güzel duruyor. Umarım yatırımcısını üzmez. Saatliklerde nasıl bir şey varmış? Tabii dediğim gibi saatlikler de fena değil ama saatliklerde biraz R S I biraz yukarıda, işte düzeltme gelebilir hafiften. Ama buradan devam edebilir. Önü açık. Hayırlı bereketli olsun inşallah. İkinci kağıdımız Deva hoşuma gitti. Deva'da günlük böyle bir görüntü var. Yani zurnanın zırt dediği yerlerde harika bir görüntü. Ama ee, kırk kırk iki altmış üzerinde işlemlere devam etmesi gerekiyor. Belki birkaç gün, belki bugün, onu biz bilemeyiz. Görüntü hoş. Aynı zamanda hem stop hem de alım yeri. Yani o kadar hassas bir çizgide ki alım yönünde oluşursa, hacimli bir yukarı kırılış olursa gayet güzel görüntüsü var. Yeni bir kanal açmaya başlar. Şu anda aslında yükselen takoz var. Yükselen takozlar yukarı doğru kırıldığı zaman hızlı şekilde tepki verir. Bu da ucuz kalan kağıtlardan kış ayları yaklaşıyor. Sağlıktaki kağıtlar kış aylarına doğru biraz hareket edebilir genelde. R S I ne durumdaymış ona bakalım. Evet. Hacimimiz de biraz işte hacimli şekilde kırabilirse bul-, bulunduğu yerleri ya sıkı takip etmekte fayda var. E, güzel. Fena değil. Bu da hoş. Bu da cepte diyelim. Üçüncüsü arkadaşlar B M S Çelik. B M S Çelik de günlüğü kırmış. Bu da yeni kağıtlardan. Ya bu yeni kağıtlardan. Bu da demeyelim artık. Bu da yeni kağıtlardan. Tabii ki demir çelik sektöründe biraz resesyon sebebiyle durgunluklar var. Bunu da göz önüne almak lazım. Çelik tellerin soğuk çekme yöntemiyle imalatı, çelik hazır soğuk çekilmiş çubuk, demir, yüksek karbonlu çelik tel, soğuk çekilmiş kangal. İşte o tip bu sektörde. Ama görüntüsü güzel. Dün düşeni kırmış. Hacim artması lazım biraz. Ee, hacim de arttığı zaman sıkıntı kalkar. Fiyat kırmış. R S I de kırmak üzere yukarı yönüne, al yönünde. Hacim artışımız dediğim gibi o şekilde takip edilebilir bu kağıtta. Evet.
B M S Çelik'te de güzel hareketler oluşabilir. Şayet on üç ellinin üstündeki hareketlerden sonra olur. Direnç on üç elli. Dün zaten bir test etmiş. on üç elli ile en iyi alım yeri on üçler gibi ama onun aşağısına stop koymakta fayda var. Çünkü burada bir gap boşluk yapmış. on iki ile on iki seksen dokuz arasında dün niye öyle boşluk yaparak açılmış demek ki. Evet, bu gap'i doldurmak isteyebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Doldurduktan sonra yoluna devam etmek isteyebilir. Yatırımlarınızı ona göre görün arkadaşlar. Ee, Uluğ'un bugün yine hareket beklediğim kağıtlardan bir tanesi. Artık iyice sıkıştı. Bilanço tarihi yaklaşıyor. Son derece ucuz kaldı. Geçenki analiz halen geçerli. Tabi onun üstüne biraz daha güzelleşti. Yani otuz iki kırkın üzerindeki işlemler, hızlı hareketler görebiliriz. Hatta bugün bilmiyorum, tahtacı vicdana gelirse biraz daha hareketlendirebilir kağıdı. Ulu un candır, gerisi heyecandır. Arkadaşlar dediğim gibi al sat tut tavsiyesi içermez. Sadece bilgi amaçlı çalışma notlarıdır. Tutacak diye hiçbir garanti yoktur. Hiçbir şeyin garantisi yoktur zaten. Çünkü zaten burası borsa. Lütfen söylediklerimi dikkate almayın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Çünkü burası riskli bir macera. Allah'ım hayırlı kazançlar nasip etsin inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı, yorum yapmayı. Varsa istediğiniz, bakmak istediğiniz kağıdınızın teknik analizini de yazabilirsiniz yorumlara. İyi günler.